İsrail'de bir köyde yaşayan üç yaşında bir erkek çocuk vardı. Alnında kırmızı bir doğum lekesiyle dünyaya gelmişti. Çocuk konuşmaya başladığı anda ailesine daha önce başka bir hayat yaşadığını söyledi. Parmağını doğum lekesine işaret ederek bir baltayla öldürüldüğünü anlattı. Ailesi çocuğun söylediği önceki yaşamına ait olduğunu iddia ettiği köye gitmeye karar verdi. Oraya vardıklarında köyün yaşlılarıyla görüştüler. Çocuk eski adını hatırladığını söyledi ve bu isim dört yıl önce o köyde kaybolan bir adama aitti. Ayrıca yaşadığı evi gösterdi ve onu kimin öldürdüğünü de biliyordu. Adamı gördüğünde yanına giderek şöyle dedi. "Ben senin eski komşundum. Bir tartışma yaşadık ve sen beni baltayla öldürdün." Adamın yüzü bembeyaz kesildi. Çocuk devam etti. "Hatta cesedimi nereye gömdüğünü bile biliyorum." Herkesi bir tarlaya götürdü ve taşlarla örtülü bir yığının önünde durdu. Taşlar kaldırıldığında altından bir iskelet çıktı. Kafatasında çocuğun alnındaki doğum lekesiyle tam olarak aynı yerde bir yara vardı. Çocuk, baltanın nereye gömüldüğünü de gösterdi. Tüm bu ezici kanıtlar karşısında adam çöktü ve sonunda cinayeti itiraf etti.